Sevgili dostlar, merhabalar. Ben Profesör Doktor Ekrem Çulfa. otuz yıllık tecrübe, üç yüz bin seanstan sonra her insan gibi yoruldum ve bunun sebebini bulmak üzere yola çıktığımda beş damarımın tıkalı olduğunu, kalp kapakçığımın da değişmesi gerektiğini büyük bir acıyla öğrendim. on numara beş yıldız giden bir hayatım vardı, nefes alamıyordum. Eğer kalp krizi geçirirsem kurtulma fırsatım yoktu. Ee, hemen e, daha önce de e, gönül olarak niyet ettiğim Profesör Doktor Cengiz Köksal Beyefendi'yi aradım ve ameliyat oldum. Bypass ameliyatı. Çok şahane bir kalbim, çok şahane dostlarım, çok profesyonel bir ekibim var artık. Hoşça ve dostça kalın. Herkese tavsiye ediyorum.